İzniyle çarşı merkezimizindeki bütün o büyük, o virane ahvali, o fotoğrafı bu sene dönüştüreceğimiz önemli bir yıl. Mimaret Camii'nin etrafını inşallah yıkacağız. Eski belediyenin oraları yıkacağız. Çarşıda inşallah bir toparlanma başlayacak. Yani bir Halep görüntüsü, bir Basra görüntüsü. Yani takılıyorum Suriyeli birini eski Bolvadin'e getireceğim diyorum. Beni Halep'e mi getirdiniz, bombalanan şehre mi getirdiniz der düşünüyorum. İnşallah bu resmi bu sene ciddi mahiyette değiştireceğiz. Eksiklerimiz, kusurlarımız var ama ciddi bir çalışmamız var. Ben bu vesileyle Bolvadin halkına minnet duyuyorum. Yaklaşık sekiz yüz yetmiş bir insan bir haftada vekalet verdi. O kağıdı okumadı baştan sona. İmza bölümüne geldi, imzayı attı. Rabbim bizi o insanlara mahcup eylemesin. Bu güveni boşa çıkarttırmasın Mevla. Değerli kıymetli büyüklerim, değerli hemşehrilerim, İnşallah Ramazan bayramında geldiğinizde inşallah önceden e, bir e, mesajlaşma olursa özellikle Boltur'da sıkıntısı olan herkese ferden ferde ben konuyu arz etmeye hazırım. Emrinizdeyim, hizmetinizdeyim. E, tekraren söylüyorum. Bolvadin'de bir şeyler inşallah daha hızlı değişmeye başlayacak. Altlıklar hazırlandı, mutfakta bir şeyler hazırlandı. Serviste inşallah hızlıca başlayacak. Rabbim bizi sizlere, bize güvenenlere mahcup eylemesin. Sizlerin duanıza muhtacız. Hocam burada. Sizlerin duası neydi hocam? Femi Muhsin değil mi? Günahsız ağız hükmünde. Onun için biz sizin himmetinize, duanıza muhtacız. Rabbim bizleri sizlere mahcup eylemesin. Gecemiz hayır olsun. Bayramımız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.